Değerli arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler adına yolundadır. Bugün yine elektrikli araçlara dair ilginç bir soruya cevap bulmaya çalışacağız. Sorumuz şu: elektrikli araçların frenleri tahrik ünitesinin içinde olsa nasıl bir teknoloji ortaya çıkar? Yani frenlerimizi tekerleklerden alıyoruz, elektrik motorumuzun hemen dışına, şanzımanımızın içerisine yerleştiriyoruz. Değerli dostlarım, bu fikir benim aklıma geçen gün okuduğum bir makale sonucu çıktı. Mercedes mühendisleri elektrikli araçların frenlerini resmen yeniden icat etmiş ve onları tahrik ünitesinin içerisine koymuş. Ve bu teknoloji birçok avantajı ve aynı zamanda çözülmesi gereken dezavantajları içeriyor. Teknolojimiz aşağıda gördüğümüz teknolojinin ta kendisi değerli dostlarım. Burada gördüğümüz kısım bizim elektrik motorumuzu oluşturuyor. Elektrik motorumuzun hemen sağ ve sol tarafında da frenlerimiz var. Tabii alışık olduğumuz disklerden, kampanalardan, kaliperlerden çok çok farklı bir fren sistemi. Fren sistemine yakından bakacak olursak arkadaşlar karşımıza bu tarz bir teknoloji çıkacak. Bu teknolojide balatalarımız döner halde olacak, disklerimiz sabit olacak. Mercedes mühendisleri bu teknolojinin adına da InDrive Brake demiş. Yani seyahat halindeyken fren yapabileceğiniz bir teknolojiyi karşımıza çıkartmış oldular. Dilerseniz bu teknolojinin detaylarını, avantajlarını ve dezavantajlarını detaylı bir şekilde ele alalım. Videomuza başlamadan önce beğenmeyi, yorumlar kısmında düşüncelerinizi iletmeyi ve kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman güzel sohbetimiz başlasın. Arkadaşlarım, şimdi bu fikrin çıkış noktasını sizlerle birlikte bir analiz yapalım. Şimdi günlük hayatta kullandığımız elektrikli araçlarda bizler rejeneratif frenlemenin önemini zaten biliyoruz. Mercedes-Benz mühendisleri bir araştırma yapmış. Araştırmanın sonucunda demişler ki kullanıcılar yavaşlamalar için yüzde doksan sekiz oranında rejeneratif frenlemeyi kullanıyorlar demiş. Ama anlık bir durmaya, örnek veriyorum önüne birisi çıktı, anlık olarak durması gerekiyor. Tabii ki de bu anlarda rejeneratif frenleme kullanıcıların ihtiyacını karşılayamadığı için yüzde iki oranında da anlık durmaya ihtiyaçları var demişler. Tabii ki de bu analiz sonucunda Türkiye'deki sonuçlar değişkenlik gösterecektir. Coğrafyaya bağlı olarak da rejeneratif frenlemenin oranı değişiyor ya da kullanıcıya bağlı olarak da değişiyor. Bunları bir kenara bırakalım. Ama yadsınamaz bir gerçek var ki içten yanmalı araçlardan elektrikli araçlara geçtiğimizde artık bizler fren pedalını biraz daha az kullanmaya başladık.
Ama yine de gördüğünüz gibi yüzde iki oranında da olsa bizim geleneksel sürtünme frenlerimize, yani disklerimize, kaliperlerimize ihtiyaç oluyor. Bunları tamamen halihazırda sistemden çıkaramıyoruz. Ama Mercedes-Benz mühendisleri düşünmüş, şunu bulmuşlar. Ya tamam, yüzde iki oranında ihtiyaç var ama tekerleklerin içerisine her bir tekerleğe bu diskleri, fren sistemlerini entegre etmeye, burayı ağırlaştırmaya, karmaşıklaştırmaya da gerek var mı? Daha sonrasında da arkadaşlar bu yüzde iki oranında ihtiyacı karşılayan frenleri, aynı zamanda diskleri getirip hemen şanzımanın tahrik ünitesinin içerisine almışlar. Ve bu videoda konuşacağımız sistem karşımıza çıkmış. Yani bu sistemde artık tekerleklerde bir disk, kaliper ya da kampana, kampana gibi sistemler yok. Tekerlekler tamamen boş bir şekilde hareket ediyor. Bizim fren sistemimizi getirip hemen tahrik ünitesinin içerisine almışız. Peki bunu Mercedes-Benz mühendisleri nasıl yapmış? Arkadaşlar, elektrik motorunun tahrik ünitesinin hemen çıkışında bulunan fren sistemimizi yakından görüyoruz. Videonun başında söylediğim gibi bizim alışık olduğumuz fren sistemlerinden çok çok farklı bir teknoloji. Hani demiştim ya, Mercedes-Benz mühendisleri gerçekten fren sistemini yeniden icat etmiş. Arkadaşlar, bu teknolojide aracı yavaşlatmak için iki sabit fren diski tahrik miline yivli dönen iki taraflı dairesel bir fren balatasını sıkıştırıyor. Ne demek istiyorum? Bakın arkadaşlar, burada bizler iç disk ve plaka yapılarını görüyoruz. Burada da bizim alışık olduğumuz fren balatalarımız karşımıza çıkıyor. Fren balatalarımızın farkı arkadaşlar, biliyorsunuz geleneksel fren sistemlerinde disk döner, fren balatası sabittir. Bu sistemde ise arkadaşlar bizim fren balatamız, burada elektrik motor olduğunu varsaydığımızda elektrik motorunun çıkış yapısı arkadaşlar burası çıkış mili. Bu çıkış miline bizim fren balatamız bağlanıyor buradaki dişlilerle. Buradaki çıkış mili doğrultusunda fren balatamız burada dönüyor. Fren yapıldığında burada gördüğümüz disk yapılarımız balataya sürtünerek aracın durdurulması sağlanmış oluyor. Ve işte karşınızda in-drive brake dediğimiz arkadaşlar e, tahrik ünitesine entegre edilmiş fren sistemi. Arkadaşlar, bu sistemin uygulanmasının önündeki en büyük engellerden bir tanesi, eminim aranızda videonun başından bu yana aklından geçirenler vardır bu soruyu. Isı yönetimi bu sistemin nasıl olacak? Geleneksel fren diskleri arkadaşlar büyük ölçüde mekanik frenleme sırasında oluşan ısıyı etkili ve homojen dağıtmak için tasarlandı. Ve birçok mühendis de yıllardır otomotiv sanayinin gelişmesiyle bu konuda çalışmalarını sürdürdü ve halihazırda da çalışmalar devam ediyor.
Ama sizler gidip de bu fren sistemini bir paket içerisinde tahrik ünitesine alırsanız, frenleme esnasında kinetik enerjiyi ısı enerjisine dönüştürme ve bunları egale etme konusunda, yani ısıyı dağıtma konusunda çok zorlanabilirsiniz. Mercedes-Benz mühendislerinde en çok zorlandığı konuların başında bu yer alıyor. Arkadaşlar, geleneksel bir sürtünme freni normal kullanımda rutin olarak üç yüz dereceye ulaşabiliyor. Kinetik enerjiyi ısı enerjisine çevirdiği için. Mercedes-Benz mühendisleri bunu göze alarak diyorlar ki biz bu üç yüz dereceyi homojen bir şekilde dağıtmak için her iki fren diskinden de geçirilmesini planladığımız soğutma sıvısı kullanacağız diyorlar. Bakın burası önemli bir detay. Yani bir hava soğutması olmayacak burada. Disklerin içerisinden soğutma sıvısı geçecek. Şimdi elektrikli araçlarda bizim bildiğimiz bir soğutma sıvısı var. Elektrikli araçlarda en büyük ısı eşanjörlerinden bir tanesi hem motoru soğutmak için kullandığımız hem de bataryaları soğutmak için kullandığımız sistem. Şimdi arkadaşlar biz bu sistemi gidip de aynı zamanda bu fren sistemini soğutmak için de kullanırsak başımıza büyük bir dert açabiliriz. Çünkü geleneksel elektrikli araçlarda bataryalar yirmi dokuz derecelerde çalışır. Elektrik motoru ise seksen derecede çalışır. Elektrikli araçlarda kullanılan ısı eşanjörleri buradaki sıcaklıkları optimum bir şekilde dağıtmak için uygundur. Ama sizler gidip de bu sistemin içerisine hemen arkasından üç yüz dereceye ulaşan fren sisteminde soğutulmasını eklerseniz sıcaklıkların optimum bir aralıkta çalışmasının engellersiniz. Sıcaklıklar optimum aralıkların üzerine çıkar. Mercedes-Benz mühendislerinde halihazırda üzerinde çalıştığı noktalardan bir tanesi bu. Belki de ekstra bir soğutma ünitesi bu sistemi soğutmak için gerekli olabilir. Tabii ki de sistemin zorluğu gözümüzü korkutmamalı. Ya bu sistem olursa sorusuna arkadaşlar verebileceğimiz çok fazla cevap var. Arkadaşlar avantajlarımızın başında tabii ki de ağırlık azaltılması geliyor. Tekerleklerde yer alan diskleri o alandan kaldırırsak, aynı zamanda kaliperleri de kaldırırsak, özellikle aracın yaysız ağırlığı dediğimiz ağırlığı arkadaşlar, yani süspansiyona binmeyen yük, yani aracın e, tabiri caizse aşağı tarafında kalan ağırlığı azaltmış olacağız. Bu değişiklikle birlikte arkadaşlar yaklaşık olarak doksan kiloluk yaysız kütleyi arabanın köşelerinden ortasına taşıyabileceğiz. Bakın bu görselde olduğu gibi. Normal şartlarda bizim fren sistemimiz bakın tekerleklerin hemen içerisinde bulunuyor. Bu aracın köşelerine biraz da ağırlık binmesiyle sonuçlanıyor. Ama biz bu fren sistemini gelip de ortada bulunan elektrik motorlarımızın hemen çıkışına yerleştirirsek ağırlık merkezini biraz daha aracın ortasına almış olacağız. Bu da aracın biraz daha yol tutuş performansını arttırmasıyla sonuçlanacak.
Sistemimizin ikinci bir avantajına bakacak olursak tabii ki de aerodinamik katkı olacak değerli dostlarım. Şimdi geleneksel otomobillerimizde orada biraz önce bahsettiğimiz gibi diskleri, işte kaliperleri soğutabilmemiz için havaya ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla jantların kapaklarını çok fazla kapatamıyoruz. Bu da aerodinamiği, sürtünme katsayısını olumsuz yönde etkiliyor. Ama sizler bu diskleri gidip de arkadaşlar tahrik ünitesinin içerisine alırsanız artık jantlarınızı, tekerleklerinizi tamamen kapatmakta hiçbir kuşkunuz kalmayacaktır. Dolayısıyla sürtünme katsayısını aşağı çekeceğiniz için aracın performansından tutun da menziline kadar birçok noktayı olumlu bir yönde etkilemiş olacaksınız. Üçüncü bir avantaj da arkadaşlar, sistem aynı zamanda fren, fren gürültüsünü de azaltacak ve araç sahipleri arabalarını birkaç gün kullanmadıktan sonra pas kaplı fren diskleriyle karşılaşmayacaktır. Eğer gürültü sizin için negatif bir yönse işte bu sistemle birlikte gürültüyü de engellemiş olacaksınız. Son artımız da arkadaşlar, tabii birçok avantajı olabilir ama benim bahsedeceğim son artı da çevre konusunda olacak. Neden çevre diyorum arkadaşlar? Genellikle bu emisyonların azaltılması işte konularında, emisyon standartlarında egzozdan çıkan emisyonlar düşünülüyor. Ama aynı zamanda araçlardan kaynaklanan lastik ve fren partikül emisyonları da bu e, sınırlamalar içerisinde yer alıyor ve ilerleyen yıllarda çok fazla konuşacağız. Mercedes-Benz diyor ki arkadaşlar, bu sistem ürettiği fren tozunun hepsini sistem içerisinde topluyor diyor ve bunları boşaltmanıza da gerek kalmıyor diyor. Yani ben bu fren tozlarını balatadan çıkan çevreye vermiyorum diyor. Aynı zamanda Mercedes-Benz mühendisleri diyor ki bu sistemi sizler gidip de geleneksel disk e, balata sisteminde olduğu gibi bakım yapmayacaksınız diyor. Ömrü boyunca servis gerektirmeyecek bu sistem diyor. Tabii oradaki aşınmada balataların değişmesi hususunda e, aklımda benim de soru işaretleri oluştu. Ama ilerleyen aylarda eminim bu konuda da açıklamalar gelecektir. Değerli dostlarımız, gördüğümüz gibi elektrikli araçların frenleri tahrik ünitesinin içerisinde olsa nasıl bir teknoloji ortaya çıkar sorusuna cevap vermiş olduk. Gerçekten yıkıcı bir teknoloji. Birçok kişinin belki de düşündüğü ama bu kadar sistemleştiremediği, bir ürünleştiremediği bir teknoloji üzerinde konuşmuş olduk. Halihazırda bu teknolojinin durumu nedir diye soracak olursanız, yani araçlarında Mercedes kullanacak mı? Hayır, halihazırda kullanamayacak arkadaşlar. Çünkü bu ürün halihazırda donanım test aşamasında. Donanım test aşaması ne? Çalışan prototiplerin laboratuvarlarda test edildiği ancak sistemin henüz yol araçlarına entegre edilmediği konusu. Yani bu araç laboratuvar testlerini bu mekanizma, sistem geçtikten sonra artık test araçlarının üzerinde Mercedes bunu denemeye başlayacak.
Bana kalırsanız mühendislik açısından gerçekten heyecan verici bir teknoloji. Elektrikli araç dünyasında haber bitmiyor arkadaşlar. Yaklaşık üç gün önce işte elektrik motorlarını tekerleklerin içerisine sığdırma konusu üzerinde bir video yapmıştım. Bugün de geldik arkadaşlar, fren sistemlerini elektrik motorlarının içerisine neredeyse yerleştirdik. Heyecan verici haberlerle sizlerle olmaya devam edeceğim. Eğer sistem hakkında düşünceleriniz varsa, yorumlarınız varsa aşağı kısımda buluşalım ve hep birlikte konuyu irdelemeye devam edelim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, teknolojiyle kalın kıymetli dostlarım.